Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Üslü sayılarla ilgili çalışma yapacağız. Ee, üniversite sınavlarında sıkça soru sorulan bir bölümdür. Dikkatlice dinleyelim. Ayrıca katkılarından dolayı Karekök Yayınları'na da teşekkür ederim. İlk sorumuzdan başlayalım bakalım. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Sevgili gençler, eksi beşin kübü eksi yüz yirmi beş. Eksi beşin karesi artı yirmi beş eksi beş bölü burası bir, burası eksi bir, sonuç eksi bir olacaktır. Burada bölme var. Takla attıralım. Eksi birin yüz yirminci kuvveti artı bir olacağından çift kuvvet dolayı bir olur. Eksi beş paydaya geçer. Eksiler birbirlerini artı yapacaktır. Yukarıdaki işlemimizi yapalım. Toplamları yapacak olursak sevgili gençler, burası eksi yüz beş olur. Eksi yüz beş bölü beş. Sonuç eksi yirmi bir olur. Doğru cevabımız Adana. İkinci sorumuza bakalım. X negatif bir sayı ise aşağıdakilerden hangisi pozitiftir diyor. Negatif, burası pozitif, önü negatif. Bu değil. Bu zaten negatif. E, şurada dikkat edelim. Karesinin kendisi negatif. E, bu sevgili gençler negatif olur. Bu da negatif. Bu da değil. Kübü negatif, karesi pozitif olur. Doğru cevabımız Bursa. Üçüncü sorumuza bakalım birlikte sevgili gençler. Basit gibi gözüküyor ama dikkat edelim. Burada ifadenin eşitini yazalım. Eksi üçün kübü eksi sekiz, parantez alalım. Eksi dördün karesi on altı. Eksi üçün kübü de eksi yirmi yedi. İşlemlerimizi rahat yapabilmek için dokuzun karesini dokuz çarpı dokuz, sekizin karesini de sekiz çarpı sekiz şeklinde yazarsak daha kolay olacaktır. Burada eksiler birbirini götürecek. Sonuç bir defa artı geliyor, dikkat edelim. sekiz, sekiz sadeleşti. on altıyı sekize böldüm iki. dokuza böldüm bir, dokuza böldüm üç. üçe böldüm bir, üçe böldüm üç. Kalanları yazalım. Payda iki, payda da üç kaldı. Doğru cevabımız Edirne. Sonraki sorumuza bakalım sevgili gençler. Onu şuraya çözmeye çalışalım. Burada üç üzeri eksi bir demek, bir bölü üç demek. Sıfırdan farklı tüm sayıların sıfırıncı kuvveti birdir çarpı bir. Ee, dikkat edelim, burada bölü bir bölü üç var. Demek bir bölü dokuz demektir burası. Burası pay kısmı da sevgili gençler bir artı iki eşittir üç üzeri X eksi beştir. Şurası üçtür. Burada sevgili gençler dikkat edelim burada. Eşittir diyelim şöyle. bir bölü yirmi yedi çarparsak seksen bir yapar. Bu da sevgili gençler üç üzeri eksi dört demektir. Bu durumda x eksi beş eşittir eksi dört ise x buradan bir çıkar. Doğru cevabımız Bursa. Bir sonraki sorumuza bakalım sevgili gençler. Şimdi yine burada e, sevgili gençler bu üst kısma geçecek olursa işaret değiştirecektir. X üzeri dört y artı iki çarpı x üzeri eksi iki y. Burada takla attıralım. X üzeri e, x üzeri iki y artı sekiz bölü x üzeri beş, beş artı dört y. Şimdi dikkat edelim şuraya sevgili gençler. X üzeri tabanları aynı ise üstler toplanır. iki y artı iki. Burada ise sevgili gençler x üzeri bunun kuvvetinden bunu ne yapacağız? Çıkaracağız. Burası bundan bu çıkarsa eksi iki y e, artı sekizden beş çıkarsa üç. Tabanları aynı, üstleri toplayalım. X üzeri üstleri toplarsak y'ler birbirini götürür. iki, üç daha beş olur. Doğru cevabımız Denizli. Bir sonraki sorumuza bakalım sevgili gençler. Burada bakınız beş üzeri x artı iki var. yirmi sayısını da şöyle yazabiliriz. dört çarpı beş üzeri x artı iki diye. Bu da eşittir sevgili gençler. Ayrı ayrı kuvveti olacak demektir. X üzeri şey pardon dört üzeri x artı iki, beş üzeri x artı iki. Burada beş üzeri x artı ikiler birbirlerini götürür. Bu durumda dört üzeri x artı iki eşittir bir olur. Bize sorulan soru bakın dört üzeri x artı üç. Her iki tarafı dört ile çarpacak olursak sol taraf dört üzeri x artı üç olurken sağ tarafta dört olur. Doğru cevabımız Bursa. Sonraki sorumuza bakalım sevgili gençler. A bölü B ikiymiş. Burada A'nın değerini bir, iki, üç, dört, beş. beş çarpı iki üzeri x. B'yi de B'yi de sevgili gençler iki çarpı beş üzeri x şeklinde yazarız. Bu durumda A bölü B A bölü B eşittir beş çarpı iki üzeri x iki çarpı beş üzeri x. Bunun oranı da sevgili gençler iki bölü beşmiş. Dikkat edelim. ikiyi buraya gönderelim. beşi buraya gönderecek olursak iki üzeri x bölü beş üzeri x eşittir.
dört bölü yirmi beş olur. dört bölü yirmi beş olur. Kuvvetleri aynı olduğundan dolayı aynı kuvvet altında yazabiliriz bunu. iki bölü beşin x'inci kuvveti. dört bölü yirmi beşi de iki bölü beşin karesi şeklinde yazabiliriz. Tabanları aynı ise üstler birbirine ne olacak? Birbirine eşit olacak sevgili gençler. X eşittir buradan iki çıkar. Doğru cevabımız Ceyhan. Bu çalışmamızın son sorusuna bakalım birlikte. Şurada işlemimizi yapalım. Sevgili gençler, burada e, yirmi yediyi üç üzeri üç şeklinde yazarsak üçün kuvveti, bunu da çarpalım, on iki x artı altı. Aşağısını ise üçün karesi şeklinde yazar. Kuvvetlerin çarpılır. iki ile çarparsak on x artı altı olur. Buradan dikkat edelim. Dikkat edelim. Üstün derecesinden altın derecesini çıkaracak olursak üç üzeri bundan bu çıkacak. E, altılar birbirini götürür. Burası da on iki x'ten on x çıkarsa iki x demektir. Sevgili gençler, üç üzeri iki x şu ifadenin karesini alalım. Her iki tarafın karesini alırsak üç üzeri iki x eşittir k kare olur. Doğru cevabımız Denizli. Hepinize üstün başarılar diliyorum.